Her şeye hazır olun. Mahmut penaltı kullanıyor. Mahmut, istersen ben kullanayım. Atabilecek misin? Ben bugüne kadar hiç penaltı kaçırmadım. Demek o kadar iyi vuruyorsun. İlk defa vuracağım. Mahmut, gol olmasa da olur. Şuralara bir yerlere vursan da olur. Abartma o kadar lan, Ronaldo'ya topa vurmasını ben öğrettim. Sen mi? Sen öğretsen öğretsen kerizliği öğret. Ben buna bakamayacağım. Kesinlikle atamayacak. Ben bu takımın kaptanı değil miyim? Kimse neden beni dinlemiyor? Bakın şuna, vuruyor işte. Bakalım nereye doğru atacak. Aferin Mahmut. O ne la? Mahmut. Ah, gol yedim. Gol mü yedin? Nasıl vurdum topa? Top nereye gitti la? Nerede? Ah! Gol attım. Gol mü attın? Duydunuz mu? Gol atmış. Nasıl attım ama? Nasıl mı attı? Şimdi yani Mahmut'a kafasının içinde beyin desek o da yok. Ayağının da çap şirazesinin ayarına. Ne duruyorsunuz? Alkışlasanız da beni. Ne desem olmayacak. Mahmut. Benim anlamadığım nokta, buraya doğru vurup bizim kaleye nasıl gol attın Mahmut? Bizim kale mi? Mahmut bak, orası bizim kale, görüyor musun? Ben anlamadım ki ayağının şirazesinin için. Ben kaleleri karıştırmışım. Kaleleri mi? Onu nasıl karıştırdım Mahmut'la? Sizin oynayacağınız topa başlarım artık. Mahmut buradayım, geçemezsin, pas at. Oh. Şuna bakın, helal olsun Mahmut. Hepsinde geçtim, vur gol olsun. Oh. Top nereye gitti la? Mahmut, Keriz Mahmut, topu oraya nasıl çektin sen? Kalede bomboştu. Ne güzel de Messi gibi gelmiştim. Messi gibi mi? Keriz gibi desen. Bomboşum burada, pas atmıyor bana. Pas atsana Mahmut, şuradan vurayım kaleye. Sakin ol, ben de. Rakip takımda bir sevap işlemek isteyen yok mu? Şu Mahmut'un ayağını kırsın. Adam geliyor Mahmut, geri dön, buraya at. Sen sakin olsa benim ayağımdan kimse top alamaz. Anlamıyor musun sen? Ah! Top nereye gitti la? Kim aldı? Versin çabuk. Rakipler de onu diyordu. Mahmut'a topu versek diyordu. Bak işte senin yüzünden gol yiyeceğiz şimdi. Ah! Gol attı. Gol gol oldu. O kadar sevinme. Nasıl attım ama, Ronaldo musun? Ronaldo mu? Maç başladığından beri ayağıma ilk defa top değdi. Buradayım, pas atsana, ne bekliyorsun? Sana pas mı? Ayıp olmasa bir hareket yapacağım şimdi. Atalım. Gördünüz mü? Ben de atardım, ne var ki? Peki seni durduran ne Mahmut, atsana. Kaptıracak. Ah! Geliyor, girişsenize, ne bakıyorsunuz? Ah! Kafasına patlatacağım. Gol attım, gol attım. Sanki cennetle müjdelen. Ne oldu? Neden hepimiz buraya geçtik? Nasıl olsa sahada durmanız bir işe yaramıyor. Burada duracaksınız. Bizim takımın bütün oyuncularını kalenin önüne dizdim. Şimdi izleyin. Bundan sonra asla gol yemeyeceğiz. Bakın geliyor. Gel bakalım, buyur. Geç. Tutun şu topu. O ne la? Aramızdan geçti top. Top geldiği zaman elinizi kolunuzu böyle açacaksınız. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Benim burada ne işim var? Ben golcüyüm arkadaş. Golcü müsün? Kaç tane gol attın? Daha hiç atamadım. Atamazsın tabii çünkü sen golcü değilsin. Değil miyim? Ben orta saha mıyım, defans mıyım o zaman? İkisi de değilsin Mahmut, sen keriz.